İle Jerry'nin Orman Yolculuğu. Kısa, eğlenceli ve duygulu bir masal. Bir zamanlar yemyeşil dağların arasında saklı bir ormanda ve adında iki sevimli dost birlikte maceraya çıkmaya karar vermişler. Normalde didişip bu ikili bu kez sırt çantalarını kuşanıp birlikte bir yürüyüş planı yapmış. Büyük ve güçlüydü, sırtında dev gibi bir çanta vardı. İse küçük ama çok zekiydi. Minik çantasını sırtlamış, elinde bir sopa. Patikadan heyecanla ilerliyordu. Onların bu dostluğu gören sincaplar, geyikler ve kuşlar büyük bir şaşkınlıkla onları izliyordu. Yolculukları boyunca nehirler aşarak, minik köprülerden geçerek, birlikte şarkılar söyleyerek yürüdüler. Bir yerde Tom'un ayağı kaydı ama hemen elini uzatıp onu tutuverdi. Gülümsedi. "Artık seninle sadece koşup kovalamaca oynamıyorum. Sen gerçekten benim dostumsun," dedi. Ve göz kırptı. "Ben de seni her zaman böyle görmek istiyordum. Birlikte olmak en güzel oyun." Akşam olduğunda bir şelalenin yanında kamp kurdular. Ateşin etrafında oturup yıldızlara baktılar. O gece hiçbir gürültü, kovalamaca ya da bağırış olmadı. Sadece kahkahalar ve dostluk vardı. Ve o günden sonra ile artık yalnızca oyun arkadaşları değil, aynı zamanda birbirine güvenen iki iyi dost oldular. Son.